Allah'a aşık olmak ne demektir? Sizi yaradana hamdolsun, sizi çok seviyoruz demiş efendim.
Allah razı olsun. Allah'a aşık nasıl olunur? Kul zaten Allah'a aşıktır. Sadece insan değil, bütün varlık. Bütün varlık sema halindedir. En küçüğünden en büyüğüne kadar. Aşkla sema eder. Çünkü Allah tecelli edip onu yaratmış. İsimlerinin tecellisinden yaratmış onu. Onun için her şey Rabbine aşıktır ve her şey ona itaat halindedir. Allah'ın insandan istediği kendi iradesiyle onu tercih etmesidir. O zaten Allah'a aşık. Yani Allah'ın kendisine nefettiği ruh zaten Allah'a aşık. Ama insan hayatı yaşarken yanlış şeyler öğrendiğinde gönlü başka tarafa meyleder, tıpkı gönül bir ayna gibidir. Başka tarafa meyledince, başka şeylere bakınca, o başka şeyleri kendisi için gerekli, hatta olmazsa olmaz olan olarak gördüğünde onlar o gönüle akseder. Dolayısıyla perdeler. Hakiki aşkı perdeler. Ruhun Allah'a aşıklığını perdeler. Kula düşen o perdeleri aradan kaldırmaktır, aradan çekmektir. Rabbine dönmektir. Rabbine döndüğünde Rabbini seçmiş olur, Rabbini tercih etmiş olur. <clears throat> Nasıl tercih eder? Ben her şeyden vazgeçerim ama senden vazgeçemem ya Rabbi dediğinde Rabbini tercih etmiştir. İmanını ortaya koymuştur. Mutlaka Allah imtihana tabi tutar. Öyle buyurdu ayet-i kerimede. Siz, biz iman ettik dedikten sonra sizi imtihana tabi tutmadan kabul edeceğimizi mi sandınız? İmanınızı kabul edeceğimizi mi sandınız? Allah imtihana tabi tutar. İmtihan kazanma imkanıdır. Hadi kulum, imanını ispatla, sevgini ispatla, aşıklığını ispatla. Beni tercih ettiğini, beni her şeye tercih ettiğini, bana güvendiğini, benden emin olduğunu ispatla. Nasıl ispatla? Nasıl imtihana tabi tutmuşsa gereğini yap. Allah neyi emretmişse onu yap. Mal vermişse ver. Allah kuluna eğer ver diye emretmişse, rızık olarak kendisine neyi vermişse onu infak etmesini emretmişse, ihtiyaçtan fazlasını vermeyi emretmişse, ondan almak için değil, onu kullansın, Rabbi ile alışveriş yapsın, aşkın alışverişini yapsın diyedir.
O alışverişi yapınca Allah'a aşık olur. O aşkı, o sevgiyi kazanmış olur. Allah'ın sevgisini kazanmış olur. Allah için her neyi yaparsa yapsın, neyi verirse versin, hangi fedakarlığı yaparsa yapsın, Allah ile evet, alışveriş yapmıştır. Aşkın alışverişini yapmıştır. Allah'ın sevgisini kazanır onun karşılığında. Kul Allah'ı sevince, sevdiği için verince, onun için Allah ne buyurdu ayet-i kerimede? Onlar Allah'ı sevdiği için sevdiği maldan verirler. Evet. Verince Allah ile alışverişi yapmıştır. Dolayısıyla aşkı da kazanmıştır, kazanmış olur. Yolculuk böyle devam eder. O aşkı kazandıkça o aşkla yürür, koşar. Sonra gönlüne öyle bir aşk tecelli eder ki bütünüyle aşk olur. Gönlünden her zerresine o aşk tecelli eder ve o aşk olur. Gerçek manada Hazreti İnsan olur. Allah'ın güzelliği isimleri onun üzerinde tecelli eder. Allah der, onun için her şey biter. Allah deyince onun için her şey biter. Kul bunu yaşarken, mecazi aşkta, beşeri aşkta da bunu tadar ve bunu bilir. Bir sevdiği varsa, sevdiğim yanımda olsun, sevdiğim beni sevsin, onunla olayım, hiçbir şey olmasın der. Bu mecazi aşk için böyleyse, bir de hakiki aşk için acaba nasıldır? Mecazi aşkta Allah ona hakiki aşkın talimini yaptırıyor. Ona öğretiyor. Allah'a aşıklığı iddia edince, ben müminim diye iddia edince, Allah'a karşı nasıl bir hal, nasıl bir duygu içinde olması gerektiğini ona öğretir. Aşık, bir kula aşık olan, onun için yapamayacağı şey yoktur. Her şeyi yapar. Her şeyi feda eder. Her şeyi kurban eder. Bir tek sevdiği onun olsun diye. Sevdiğinin sevgisini kazansın diye. Evet. Dolayısıyla Allah'ı seven, Allah için sever. Aynı şekilde Allah'a aşıklık da böyle kazanılır. Aşk böyle kazanılır. Evet.